Düşünebiliyor musunuz? Yıl 1982 Larnaka Havaalanı'na bir dolu uçak gazeteci iniyor. Sıra bana geldiğinde böyle pasaportuma bakıyorlar. Bana bakıyorlar. Hemen telsizler çalışıyor. Beni aldılar, internetler Neye geldin casus diye. Neyse bir sorgulama. Bir gece bir iskemle üzerinde bekledim. Ertesi sabah beni bir şeyle gemiye bindirdiler. Ee, bir Ermeni gemisi. Onlar Cunye limanına gönderdiler. Ha, yakın. Yakın. Gitti karşı yani 7 saat sürüyor ama yakın. Neyse indim e, Beyrut'a bir gittim. Reza'yı arıyorum. Meşhur bir otel var. Komodor Oteli şu anda Swiss Otel. Oraya bir gittim. Dünyanın en baba fotoğrafçıları. Bütün kim var mesela senin tanıcın. Donald McQueen'in orada mesela. Catherine Leroy. Şey, e, Eddie Adams. Meşhur. O Viet Kong'u çeken adam hepsi orada. Otele sordum resepsiyonda oda var mı? Yok dediler. E kaç para dedim? 700 dolardan başlıyor dediler. Ulan benim cebimde 500 dolar var. Reza'yı soruşturdum bizim Neda. De dediler ki 3 blok ötede bir Filistinli'nin şantiyesinde yatıyor. Sabahlar çok erken saat. Gittim ben baktım Reza daha yeni işte çayını koymuş. Mişel'e gidecekmiş. Su bulmuş bir yerden çay yapıyor. İşte bir de onların böyle kuru ekmekleri var. Kağıt derler Lübnanlıların. Almış. Coşkun dedi koy dedi sen de buraya bir uykutulun matla beraber yatarız dedi. Biz iki günümüzü Komodora 400 metrede bir inşaatın işte üçüncü katında bir sıvanmamış biriketler arasında geçirdik ama gündüzleri çalışıyoruz. Üçüncü günüm reza yok. Gelmiyor merak ettim. Otele de gidip bakıyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Ama bu arada dışarıda korkunç bombardıman var. Yani Gece gündüz olmuş. Böyle gündüz gece olmuş. Hiç karışıyorsun Bir anda gecenin bir saatinde ortalık bembeyaz. Adamlar havai fişekleri atıyorlar böyle. Bombalayacak yerleri aydınlatsın diye. Paraşütle atlan böyle ışıldaklar. Bir baktım Reza geldi kanlar içinde. Elinden yaralanmış, yüzünde yaralanmış falan. Coşkun dedi büyük fotoğraf çektim dedi. Ne çektim dedim? Uzay dedi. Hemen deniz kıyısında Ravşe'den aşağı inerken İsrailler tank saldırısına girişmişler. Emel milisleri, işte Şiiler, ile bir tankı etsiz hale getirip, içinden İsrail askerlerini çıkarıp, poz vermişler. Reza bunu çekti. Sonra Reza aldı bunları. Bir filmin, bir kaset filmin, ülke dışına çıkarılma maliyetinin 10 bin dolar olduğu bir ortamda, Reza gidiyor, işte orada o zamanlar, John Hogland diye bir gazeteci Black Star Ajansı'nda çalışıyor ama hem Newsweek'in hem Time'ın shipping işlerini o yapıyor. Bilen Abdül diye var. Bu trafiği sağlıyor. Beyrut'tan Ürdün'e o abuk subuk yollardan kaçak arabayla film taşıyorlar. Salt gazetecilerin değil. Bir de ABC, CBS gibi televizyon kanalları var. Onların da kasetlerini. Neyse Reza'nın kaseti gönderildi. Reza iki gün sonra Nizvik adına. Çünkü Nizvik'e kapak oldu fotoğrafı. Komodora yerleşti ama küçücük bir oda vermişler. Ben sadece işte duş almak için gidiyordum. Ha, ben yine inşaatla devam ediyorum ama tek başımayım. Sonra Sadri diye bir cezayirli çocuk geldi. O zamanlar Fransa'da Gama'ya çalışıyormuş. O da inşaatta Reza'nın bulunduğu yere yerleşti. İnanılmaz bir bombardıman. Bir tarafta denizden, diğer tarafta havadan. O e, 150'lik toplar var, İsrail'den gönderdi ama arda arda bizim bölgeye ateş etmiyorlar ama Hamra'nın ucuna doğru her yer zifiri karanlık ve binalar yıkılıyor. Ama asıl yıkım Sabra Bölgesi, o Arap Üniversitesi'nin bulunduğu bölge çünkü FKÖ'nün bölgesi orası, yerle bir edilmiş. Ben de çıktım makinemi aldım. Bir anda baktım, şeye yaklaştığımız yer o Burculmur dedikleri tamamlanmayan bir gökdelenleri evet. var. Oraya yaklaştığım zaman Binalar çökmeye başladı ve şoktan kendimi bir anda böyle bir kum yuğunun içinde gördüm. Toparlandım. Bir kadın elinde bebeğiyle koşuyor. Arkadan silahlı adamlarla koşmaya başladı. Elimde F2 Nikon patır patır çekmeye başladım. Artık ne çektim bilmiyorum. Daha filmi görmek imkanım yok. Hemen komodora gittim. Reza dedim. Bir çok güzel fotoğraflar var. Gel yollayalım dedi. Yine John Hogland'a gittik. John Hogland dedi ben dedim yolamam dedi tanımadığım fotoğrafçıların. Ya dedi bu Sipa'nın fotoğrafçısı Black Star'la çalışıyor. Adam kabul etmeyince Reza baya böyle bizim İran Türk dayanışması seni mahvederim dedi. Burada yaşatmam dedi. Zarfı açtı. Benim filmi içine koydu. Gönderdik. John Hogland'ın da kim olduğunu sana söyleyeyim. Salvador filminde ölümü konu edilen fotoğrafçı. Of. Aa, evet, hatırladın oh. mı? Sarışın şey, evet, evet. aynen. Işte, o evet. John O öldürülünce işte, işte işte. Yani evet. aynen işte şeyde <laughs> abi benim film gitti. Ben yine tabii inşaatta devam ediyorum. Rezan'ın oraya gelip işte oradan buradan toplama sabah kahvaltısında sandviçleri hazırlıyoruz. Meşele getiriyorum suyu, çay yapıyoruz falan. neyin bir de boş bir havuzu var komodorun. Sürekli silah Sesi taklidi yapan bir papağanı var, sonradan vurdular. Böyle havan düşüşünü yapar, Vyürür diye patlamayı falan verir kendi efektleriyle, papağan efektiyle falan. Ah. O, bayağı ciddi haber olmuştu o papağan. Neyse, o havuzun kıyısında ben, Reza oturuyoruz. Donatmak Kül'ün geldi. O zararlı dedi. Ben de böyle bir şey mi yaptım falan dedim. Ulan dünyanın en büyük fotoğrafçısı, Sör bayağı kraliçe sörlük vermiş. Kıbrıs Savaşı'nı en iyi çeken adam Donald MacKlin kitapları var. Yani Türkiye'nin değerlendirmediği bir adam ama şu anda bir arkeoloji kitabı yaptı Türkiye'de 80 küsur yaşında. Dedi senin yüzünden dedi ben dedi time kapak olacaktım ama senin fotoğraf kapak oldu dedi. Ha. Ve elinde böyle grapon kağıdı gibi bir telefoto. Hı. Ben neredeyse o boş havuza düşecektim. Ay canım. Bir baktım şampanya getirdi. Yanda dedi, kitapçı var dedi. Git kitabımı al dedi. Filistin kitabı. Sabahleyin sana bir şey yazacağım dedi. Sabahleyin kalktım. bilgişim. işim Donald McQueen kitabı yazdı. Neyse. Ben İyi bu abi. savaşı işte 3 buçuk ay durmaksızın izledim. Reza ile beraber. Reza gitti geldi. Tabi Sabra Şatilla katliamından bir gün önce ülke hasretim ağır bastı. Gittim ama işte cesetler daha kaldırılmadan geri döndüm. O dönemde Arafat'la sürekli bir ilişkimiz var. Çünkü Arafat'la bana tanıştıran kişi kim biliyor musun? Cengiz abi. Nasıl tanıştık? Onu anlatayım. Hatırlarsınız 78'de Mısır elçiliğine Filistinler bir baskın düzenlediler. Ee? Elçiliğin bir görevlisini, Mısır elçiliğinin bir görevlisini öldürdüler. Evet. Hatta birinci kattan aşağı atıldı. Evet. Bizler o Bir yeri çekmiştik. Şey gitti. İçişleri onun, Bakanımız aynen. gidip aradı. Onun ]ındı. üzerine o işi halletmek için ilk kez Faruk Kadumi geldi. Ha. İşte Fe, Fe dış işleri sorumlusu. Ha. Sonra Arafat geldi. şu i̇şte Arafat geldiğinde abi Cengiz abinin yakın dostu Cengiz Cengiz diye. Ben de sen Cengiz abi bana tanıştıracaksın dedim. Sen her keresinde Cengiz'in adamı geldi diyordu bana. Arabada gittiğimde Aa. Cengiz nasıl diye tanıştım. Cengiz ben, bizim. Bir Enteresan bir o adam abi biliyor musun? çevresi olan bir Kudüs'te şey. dolaşıyorum. Davet etti beni. Üniversite oradayım. Bu karşıdan geliyor. Bu kadar Filistinli'nin adamı İsrail'de şişleri yetkilileriyle geliyor. Ama o dönem ayrı. O Rabin dönemi işte. O dönemin hmm. sana yılını söyleyeyim. 86. Ben de orada dedim. Beraberdik. He seni görmedim. Beraberdik çünkü biz Halitle röportaj yaptık. Vaa tabi. Bu gelmiş. Ben bunu görünce artık şaşkınlıktan ulan dedim benim haçım da sensin galiba. Via hmm. Dolorosa'nın üstündeyiz. İsa'nın haçla yürünün. Ben Bende görüntüler var. Bakacağım mutlaka siz de varsınız Şu orada. Bundan sonra yürüyoruz çarşıda. Şimdi ben soruyorum. el yucat kibrituna derim. Suslan öyle mi denir? Fi kibrit denir diyor. Sokak Arapçası benimsemiş. Yani bu Cengiz Çandar denen Adem Evet. Herkes kendine göre sever sevmez, bayılır bayılmaz. Mütiş. Fakat bu heri müthiştir yani. Müthiş. Orta Orta doğuda Ortadoğu'da. Yani dersen ki uzman Bunların Cengiz. bunların gazeteciliği gibi böyle iki tane daha yok, yok. alimimiz olsa başka öterdik yani ya. vallahi çok Ama Cengiz abi'nin çok var. Ben çünkü İran'da da Cengiz abi dolaştım. Artı biz İsrail'de beraberdik. Abi bir şey anlatacağım. Çok mesela ilginçtir. İsrail'de Cengiz abi arabayı kullanıyor. Biz seçimlere gideceğiz. Sizin de olduğunuz zaman işte. Hı. Önümüzdeki arabaya bir çocuk moloz kokteyli attı. Böyle aleler içinde. Abi dedim arabayı çek dedim. Hemen şamponu indirdi. Ben kamerayı aldım. Bir tarafta fotoğraf makinam, diğer tarafta kamera çekmeye başladım. Ulan dedim. Bir de Mehmet Ali Biran'da çalışıyoruz ikimiz de. Hı. Rahmetli Birand 32. gün program yapacağız çünkü 250 dolar para veriyor bize para yok. Tek kaynağımız o. Bir de ben Sipa'da fotoğraflar satılırsa diye bekleyeceğim. Abi harika dedim. Cengiz abi otele döndü. Ben gittim bu medya araştırma merkezi var. Çünkü filmleri yıkatıp e, hmm. gösterdikten sonra gözleniyor. Orada da bizim bir Fransız gazeteci duruyor. Dedi ki Aral dedi. şimdiye kadar hiçbir fotoğrafını engellemek istemedim görüntünü ama bunların hmm. hepsine el koyuyoruz. Niye? Hmm. İsrail'li gizli servis hmm. ve savaşçı askeri mağdur gösteremezsin. Hani vurulmuş hali, yaralı hali, mağdur halini gösteremezsin dedi. O yüzden şu 7 Ekim olayı hmm, hmm. benim için hani Fransızlar derler ya lüş. Evet yani. Hep soru işaretim var benim. Soru işaretim var. Hep evet, işaretim aynen. Var. Yani çünkü aynen. kendi halkına gardiyan evet. ama içinde güvenlikçiler evet. de var. Evet. Bu kadar mağdur gösterme hakkını şimbet kimden aldı? Evet. Yani Ama bu, bu çok, çok önemli bu söylediğin. Çok yani değil. aslında şimdi programın sonuna doğru geliyoruz. Şimbet mi yürütüyor? Organizasyonu, organizasyonu Evet. evet. Şimbet mi yürütüyor? Onu sayın Şimbet. Bak burada bir yanlışlık çok yapıyor görmüyor musun? Efendim. Mossad ordunun ismi paradır. Şimbettir asıl şey. Hı hı. Yani bir FBI gibi derler hı hı. bir bakıma birisi hı. hakiki şeydir. Tabii değişiklik olur. Ama bu çok yani. önemli bu nokta. Ben açıkçözü Ya bu nokta çok önemli. Yani yaşadığım düşünüyorum yani ben, benim ondan sonra ben intifada da gitmiştim. Daha biz girdiğimiz anda zaten isimlerimiz belli, her şeylerimiz belli. ilk lap böyle sana 6 tane yapraktan oluşan bir sözleşme verir ve içinde maddeler vardır.